Bu videoda, iki bin yirmi beş yapımı yirmi sekiz yıl sonra filmini baştan sona detaylı bir şekilde inceliyoruz. Serinin önceki filmleriyle bağını sürdüren bu yapım, hem yeni karakterleriyle hem de derin temalarıyla dikkat çekiyor. Hikayenin geçtiği dünyayı, karakterlerin yolculuğunu ve anlatının alt metinlerini adım adım ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. Film, İskoçya'nın izole yaylalarında başlıyor. Küçük bir odada Teletubbies izleyen çocuklar, dışarıdan gelen kavga sesleriyle tedirgin olur. Panik içinde içeri giren bir kadın, küçük bir kızı odaya bırakır ve kimse dışarı çıkmasın diyerek kapıyı hızla kapatır. Ardından dehşet verici sesler gelir. Jimmy isimli küçük bir çocuk, ailesine seslenerek kapıya yönelir. Ancak dışarıda annesi, Rage virüsüne yakalanmış zombiler tarafından saldırıya uğramaktadır. Annesi ona kaçmasını söyler. Çocuk kiliseye kaçar ve orada saklanır. Bu korkunç sahneyle birlikte, Rage virüsünün yeniden yayılmaya başladığını anlarız. Avrupa kıtası virüsten temizlenmiştir. Ancak Britanya adası tamamen karantinaya alınmıştır. Hayatta kalanlar kaderlerine terk edilmiştir. Zaman atlamasıyla birlikte olaylar yirmi sekiz yıl sonrasına geçer. İngiltere'nin kuzey kıyısındaki küçük bir adada, hayatta kalan bir grup insan izole şekilde yaşamaktadır. Silahlarını kendileri üretmekte, yiyecek bulmak için anakaraya tehlikeli keşifler düzenlemektedirler. Ana karakterimiz on iki yaşındaki Spike, ilk defa babası Jamie ile birlikte bu keşif görevine katılacaktır. Annesi Ayla bir hastalıkla mücadele etmektedir ve oğlunun gitmesini istemese de Jamie onu ikna eder. Yolculuk sırasında Spike babasının gözetiminde ilk zombisini öldürür. Bu andan itibaren çocukluğunun sonu gelir. Terk edilmiş bir evde baş aşağı asılmış, göğsüne Jimmy ismi kazınmış bir adam bulurlar. Bu, geçmişten gelen bir gölgenin geri döneceğinin habercisidir. Ormanda yürürken Jamie ve Spike, vahşice parçalanmış bir geyik leşiyle karşılaşırlar. Hemen ardından bir ağaca saplanmış geyik başını fark ederler. Bu sahne, bölgedeki alfa zombinin varlığının habercisidir. Jamie bu işaretleri ciddiye alır ve Spike'a dikkatli olması gerektiğini söyler. Ancak uyarılarına rağmen çok geçmeden bir grup zombi çalıların arasından hızla saldırıya geçer. Bu zombi grubu, diğerlerine kıyasla çok daha organize ve hızlı hareket etmektedir. Jamie, oğlunun elini tutar ve onu çekiştirerek en yakındaki terk edilmiş eve doğru sürükler. Evin kapısını zorlayarak açarlar ve hızla içeri girerler. Aşağı katta fazla savunma imkanı olmadığını anlayınca üst kata çıkarlar. Son anda çatı katına saklanmayı başarırlar. Spike, bu kadar yakın bir ölüm tehlikesini ilk kez deneyimler ve gözyaşlarını tutamaz. Jamie ise ona onun hatası olmadığını, sadece daha dikkatli olmasını ve birlikte hayatta kalabileceklerini söyleyerek cesaret verir.
O geceyi çatı katında geçirirler. Sabah olduğunda sesler kesilmiştir. Jamie pencereyi açarak çevreyi gözetler. Gelgitin çekildiğini fark eder ve Spike'a sessizce hazırlanmasını söyler. Zombiler uzaklaşmış görünmektedir. Dışarı çıkar çıkmaz aceleyle kıyıya doğru koşarlar. Ancak tam adaya geçecekleri sırada alfa zombi onları fark eder. Jamie, Spike'a koşmaya devam etmesini söyler ve geride kalır. Alfa zombiyi yavaşlatmak için ok atar ama başarılı olamaz. Neyse ki köydeki nöbetçiler ikisini fark eder ve alevli oklarla Alfa'ya saldırırlar. Son anda biri hedefi vurur ve Alfa yere yığılır. Bu sayede Jamie ve Spike kapıdan içeri girmeyi başarır. Ada halkı, Spike'ın sağ salim dönmesini büyük bir sevinçle karşılar. Onun ilk görevini başarıyla tamamladığını sanan köylüler, hemen bir kutlama organize eder. Ancak Spike, gördüklerinin ve yaşadıklarının ağırlığını taşımaktadır. Partide babasının başka bir kadınla flört ettiğini görünce, içten içe yıkıma uğrar. Bu, Spike'ın artık yalnızca zombilere karşı değil, ailesinin çöküşüne karşı da mücadele etmek zorunda olduğunu fark ettiği andır. Spike, köydeki hayatın sahte güvenliğinden ve babasının ihmalkar tavırlarından bıkmıştır. Annesinin hastalığı giderek kötüleşmektedir ve babasının, adada hala hayatta olan bir doktor olduğunu bilmesine rağmen, bu bilgiyi saklaması Spike'ı öfkelendirir. Ayla'nın hala kurtarılabileceğine inanan Spike, onu adadan kaçırmak için bir plan yapar. Ancak bu planı uygulamak için tüm köyün dikkatini başka yöne çekmesi gerekmektedir. Bu yüzden, herkesin güvenliği için büyük önem taşıyan erzak ambarını kasıtlı olarak ateşe verir. Yangın hızla yayılır ve köy halkı alevleri söndürmek için alarma geçer. Bu kargaşadan faydalanarak Spike gizlice annesini evden çıkarır. Ona sadece sahile ineceklerini söyler. Ancak asıl amacı gelgitin çekildiği sırada açığa çıkan taş patikayı kullanarak anakaraya geçmektir. Ayla başta farkına varmaz. Ancak karşı kıyıya yaklaştıklarında buranın enfekte topraklar olduğunu anlar ve paniğe kapılır. Spike onu nazikçe sakinleştirir ve tek umudun buraya gitmek olduğunu açıklar. Onu kurtarabilecek bir doktor aradığını söyler. Anne ve oğul birlikte ormanın derinliklerine ilerler. Yorgun ve moralsiz halde ilerlerken terk edilmiş bir gözetleme kulesine rastlarlar. Geceyi burada geçirmeye karar verirler. Spike, gece boyunca nöbet tutmak ister ama yorgunluk onu alt eder ve kısa süreliğine uykuya dalar. Yavaş hareket eden bir zombi kuleye yaklaşır ve Spike'a yönelir. Ancak Spike uyanamadan önce Ayla içgüdüsel olarak harekete geçer ve zombiyi öldürür. Bu sahne, Ayla'nın hala içsel gücünü ve koruma içgüdüsünü yitirmediğini, fiziksel olarak zayıf olsa da tehlike karşısında hala dirençli olabileceğini gösterir. Aynı zamanda Spike için de annesine duyduğu saygının yeniden kuvvetlendiği bir dönüm noktasıdır.
İkisi zombilerden kaçarken bir benzin istasyonuna girerler. Zombiler tarafından köşeye sıkıştıklarında İsveçli asker Erik ortaya çıkar. Gaz dolu olan odaya ateş edince büyük bir patlama olur. Böylece zombileri yok eder ve ikisini kurtarır. Kendini tanıttıktan sonra Spike ona annesinin hasta olduğunu ve bir doktor aradığını anlatır. Eric, zamanında donanmaya katıldığını ancak görevin ters gittiğini, artık burada sıkışıp kaldıklarını açıklar. Birlikte Doktor Kelson'ı bulmak üzere yola koyulurlar. Terk edilmiş bir trende hamile, enfekte bir kadını bulurlar. Ayla, kadının doğum yapmasına yardım eder ve sağlıklı bir bebek dünyaya gelir. Ancak hemen ardından alfa zombi saldırıya geçer ve Eric'in başını kopararak öldürür. Tam her şeyin biteceğini düşündüğümüz anda gizemli bir yaşlı adam ortaya çıkar ve Alfa'yı sakinleştirici okla etkisiz hale getirir. Bu kişi, yıllardır ölü sanılan Doktor Kelson'dır. Kelson, onları Memento Mori, ölümü hatırla, felsefesiyle şekillendirdiği kampına götürür. Burada kafataslarından yapılmış devasa bir kule vardır. Kelson, ölen herkesi bu şekilde onurlandırmaktadır. Ayla'yı muayene eden doktor, hastalığının beyne kadar yayılan kanser olduğunu ve tedavi şansının kalmadığını söyler. Spike perişan olur. Ayla ise kaderine razı gelir. Son bir veda sırasında doktor, Spike'ı sersemletir ve Ayla'ya ötenazi uygular. Acısız, huzurlu bir ölümle hayatını sonlandırır. Kelson, Spike'a annesinin kafatasını verir. Çocuk, annesinin kafasını devasa kemik tapınağının en tepesine yerleştirir. Bu an, hem bir kapanış hem de bir büyüme ritüelidir. Ancak huzur uzun sürmez. Alfa zombi geri döner ve bu kez doğrudan Kelson'ın kampına saldırır. Spike eline geçen sakinleştirici oku alır ve son anda Alfa'ya saplar. Kelson bu kahramanlık karşısında ona teşekkür eder. Artık onun ve bebeğin eve dönme zamanının geldiğini söyler. Film son bölümde tekrar zaman atlar. yirmi sekiz gün geçmiştir. Köyün kapısında bebeği ağlarken ve yanında bir notla bulurlar. Spike yazdığı mektupta, dönmeyeceğini ama bir gün hazır olduğunda geri geleceğini yazar. Doktor Kelson'ın deli olmadığını, aksine çok iyi bir adam olduğunu belirtir. Ayrıca annesinin adını verdiği sağlıklı bir bebek bıraktığını ve babası Jamie'den ona bakmasını rica ettiğini ekler. Spike zombilerden kaçarken okla bir zombiyi vurur. Ancak daha fazlası gelir. Tam o anda eşofman giymiş, sarışın bir adam belirir. Bu kişi, filmin başında hayatta kalan çocuk Jimmy'dir. Artık yetişkin olmuş, kendi ekibini kurmuş ve zombilere karşı mücadele etmektedir. Ekibi zombileri birer birer indirir. Jimmy, Spike'a yaklaşır ve onunla arkadaş olmak istediğini söyler. Film, bu yeni bağla birlikte insanlığın umudunun hala yaşadığını hatırlatarak sona erer.
Film yalnızca bir hayatta kalma hikayesi değil, aynı zamanda aile, aidiyet, travma ve vicdan temaları üzerine de derinlikli bir anlatı sunar. Spike'ın yaşadığı karakter dönüşümü, çocukluktan yetişkinliğe geçişin dramatik bir temsili olarak öne çıkar. Annesinin ölümünü kabullenişi ve onun acısına saygı duyacak olgunluğa erişmesi, dramatik anlatının duygusal zirvelerinden biridir. Film ayrıca, Doktor Kelson karakteri aracılığıyla delilik ile bilgelik arasındaki ince çizgiyi sorgulatır. Başta deli sanılan bu karakter, finalde insaniyetin ve merhametin temsilcisine dönüşür. Kemik Tapınağı ve Memento Mori kavramı ise ölümle yüzleşmenin bir ritüel haline geldiği, distopik ama felsefi bir dünya inşa eder. Gizemli yönlerden biri de film boyunca izleyiciyi meşgul eden, enfekte kadının doğurduğu bebeğin gerçekten sağlıklı olup olmadığıdır. Doktor Kelson bebeğin sağlıklı olduğunu söylese de, bu bebeğin insanlık için yeni bir başlangıç mı, yoksa yeni bir felaket mi olacağı sorusu yanıtsız bırakılır. Ayrıca Jimmy karakterinin yıllar sonra geri dönüşü, anlatının döngüselliğini ve geçmiş travmaların kapanışını simgeler. Film, yeni jenerasyon karakterlerle postapokaliptik dünyanın geleceğine dair yeni bir umut fısıldarken, aynı zamanda insanlık gerçekten değişebilir mi sorusunu sormayı da ihmal etmez. Eğer bu anlatımı beğendiyseniz, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.